Şöyle bir düşünün, bir bilimsel makale okuyorsunuz ve bir hata fark ediyorsunuz. Peki sonra ne olur? Yani bilim o devasa bilgi okyanusundaki bir yanlışı nasıl temizler? Bu süreç gerçekten de sandığımız kadar basit ve pürüzsüz mü işliyor? Hadi gelin, kimya dünyasının biraz derinliğine inelim ve bilimin kendi hatalarıyla nasıl yüzleştiğini, bu süreçte perde arkasında neler döndüğünü ve daha şeffaf bir gelecek için neler gerektiğini birlikte görelim. Başlangıç noktamız hepimizin sık sık duyduğu o meşhur ilke. Bilim kendi kendini düzeltir. Bu bilimin belki de en temel, en güçlü özelliklerinden biri. Yani yanlış bir teori varsa zamanla elenir, hatalı bir veri varsa düzeltilir ve bilgi birikimimiz böylece daha sağlam bir zemin üzerinde yükselmeye devam eder. Kulağa harika geliyor değil mi? Ama bir saniye, bu kendi kendini düzeltme dediğimiz şey pratikte tam olarak nasıl işliyor? Yani bir bilim insanı yayınlanmış bir makalede bir hata bulduğunda eline telefon alıp birini mi arıyor, bir e-posta mı atıyor? İşte bu ideal tabloyla gerçekte yaşananlar arasındaki fark bugünkü konumuzun tam da merkezinde yer alıyor. Öyleyse hazırsanız başlayalım ve bilimin bu kusurlu silgisinin nasıl çalıştığına biraz daha yakından bakalım. Çünkü bu süreç dışarıdan göründüğü kadar temiz ve net değil. Neyse ki bu konuyu enine boyuna inceleyen bir çalışma var elimizde. İşte bu sorunun peşine düşen kişi Frederique Bourdigognon adında bir araştırmacı. Bourdigognon neredeyse bin tane kimyacıya gidip o basit ama çok kritik soruyu soruyor. Bir meslektaşınızın makalesinde bir hata bulduğunuzda ne yapıyorsunuz? Ve aldığı cevaplar inanın oldukça şaşırtıcı. Evet, şimdi geldik işin en heyecanlı kısmına. Bu anketin sonuçları bilim insanlarının gerçekte nasıl davrandığını gözler önüne seriyor ve o idealize ettiğimiz kendi kendini düzeltme sürecinin arkasındaki çok insani faktörleri bize gösteriyor. Şu rakama bir bakar mısınız? yüzde seksen sekiz. Bu ne demek biliyor musunuz? Ankete katılan kimyacıların neredeyse tamamı, yani her on kişiden neredeyse dokuzu başka bir bilim insanının yayınlanmış bir makalesinde hata bulduğunu söylüyor. Bu, hataların aslında ne kadar yaygın olduğunu ve düzeltme ihtiyacının ne kadar sık ortaya çıktığını gösteren müthiş bir oran. Peki, bu kadar çok hata bulan kimyacı ne yapıyor? İşte işin renginin değiştiği yer tam da burası. Grafiğe baktığımızda yüzde kırk iki gibi devasa bir çoğunluğun hatayı özel olarak, yani yazarla birebir görüşerek çözmeyi tercih ettiğini görüyoruz. Dergiye resmi bir mektup yazmak gibi yollara başvuranlarsa sadece yüzde on üç. Kısacası düzeltmelerin büyük bir kısmı kamuoyunun gözü önünde değil, kapalı kapılar ardında yapılıyor. Peki neden bu perde arkası yöntemi bu kadar popüler? Cevaplar aslında çok bizden, çok insani. Kimse bir meslektaşını, hele ki o kişi kendisinden daha kıdemliyse, herkesin önünde eleştirip gücendirmek istemiyor. Veya o resmi süreçlerle uğraşacak zamanı bulamıyor. Bazen de bulunan hata o kadar küçük görülüyor ki aman uğraşmaya değmez denilip geçiliyor. İşte bu özel ve gayri resmi düzeltme çabaları bizi çok temel bir probleme getiriyor. Bilimin kamuya açık kayıtları, yani makaleler çoğu zaman düzeltilmeden hatalı bir şekilde kalmaya devam ediyor.
Bu tablo aslında bütün ikilemi çok güzel özetliyor. Perde arkası yaklaşım, yani özel görüşme, bireyler için daha kolay, daha kibar, daha az sürtüşmeli. Ama bunun da bir bedeli var. O hatalı makale sanki hiçbir sorun yokmuş gibi literatürde durmaya devam ediyor ve başka araştırmacıları yanlış yönlendirebilir. Sahnedeki, yani kamuya açık düzeltme ise herkesin yararına ama daha yavaş ve daha bürokratik olabiliyor. Durun, daha bitmedi. Çalışmanın ortaya çıkardığı belki de en endişe verici bulgu bu. Bazen makaleyi değerlendiren hakemlerden öyle bir baskı geliyor ki, yazarlar kendi makalelerine bile bile yanlış olduğunu bildikleri bilgileri eklemek zorunda kalıyorlar. Bu durum, hakemlik sisteminin kendisi hakkında bile ciddi soru işaretleri doğuruyor. İyi de bu düzeltilmemiş kayıtlar sorunu nasıl çözülecek? Neyse ki çalışmanın yazarı bu konuda somut bir çözüm önerisiyle geliyor. Bourdignon'un önerdiği yol haritası aslında oldukça basit ve mantıklı. Diyor ki, ilk adım her zaman özel ve yapıcı bir iletişim olmalı. Kibarca yazara ulaşın ama baktığınız cevap yok veya bir çözüme ulaşılamıyor, işte o zaman bu tartışmayı herkesin görebileceği, ders çıkarabileceği bir platforma kaşıyın. Yani meselenin özü şu, bu sadece teknik bir düzeltme değil, bir kültür değişimi çağrısı. Amaç, hata düzeltmeyi bilimin doğal, normal, olağan ve açık bir parçası haline getirmek. O özel fısıltıları herkesin duyabileceği ve katılabileceği kamusal bir sohbete dönüştürmek. Buraya kadar anlattıklarım kulağa sanki sistemde büyük bir sorun varmış gibi geliyor olabilir ama gelin madalyonun bir de öbür yüzüne bakalım. Acaba durum gerçekten bir kriz mi yoksa abartıyor muyuz? İşte burada sosyolog David Peterson devreye giriyor ve diyor ki bir dakika, bilimin kendi içinde organik dediğimiz daha doğal düzeltme mekanizmaları zaten var. Ona göre bir makale hatalıysa veya bir yere varmıyorsa bilim camiası bunu zamanla zaten anlar ve o makale kendi kendine gündemden düşer. Peterson'ın bu sözü aslında argümanını çok güzel özetliyor. Yani diyor ki iyi bir çalışma ilgi görür, üzerine yeni çalışmalar yapılır, bol bol atıf alır ama hatalı veya verimsiz bir çalışma zamanla görmezden gelinir ve doğal bir seçilimle bilimsel gündemden silinir gider. Yani Peterson'ın temel sorusu aslında bir verimlilik ve öncelik meselesi. Bir bilim insanının zaten kısıtlı olan zamanını, çoğu zaman küçük olan bu yayınlanmış hataları tek tek düzeltmeye ayırması mı daha mantıklı, yoksa o zamanı yepyeni keşifler yapmak için kullanması mı? Bu, üzerinde düşünmeye değer bir soru. İşte bu iki farklı bakış açısını yan yana koyduğumuzda bilimin geleceği ve en önemlisi bizim ona duyduğumuz güven hakkında çok temel bir soruyla baş başa kalıyoruz. Özetle karşımızda iki farklı felsefe var. Bir tarafta Bourguignon, öncelik kamuya açık kayıtların doğru ve temiz olmasıdır diyor ve bunun için resmi, şeffaf platformları savunuyor. Diğer tarafta Peterson ise asıl öncelik bilimin hızla ilerlemesidir diyor ve bu işin zaten meslektaşlar arasındaki organik ilişkilerle yürüdüğüne inanıyor.
Peki, tüm bunları konuştuktan sonra soruyu size yöneltmek istiyorum. Sizce bilime olan güvenimizi hangisi daha çok arttırır? Hatalarını herkesin gözü önünde açıkça ve yüksek sesle kabul edip düzelten bir sistem mi? Yoksa sorunları kendi içinde daha sessiz ve organik bir şekilde çözen bir sistem mi? İşte bu sorunun cevabı, bilimin gelecekte şeffaflık ve verimlilik arasında kuracağı hassas dengeye bağlı olacak.